Galatasaray Kulübü'nde antrenman yapmaya başlayacaksınız şimdi. Ne hissediyorsunuz?
İyi hissediyorum.
Sen Galatasaraylısın değil mi?
Evet.
Seviyor musun Galatasaray'ı?
Seviyorum.
En sevdiğin futbolcu?
Icardi.
Gönül verdik aşkına, uğruna savaş buna. Allah ömür verirse yolum dik yokuşlara. Çocukluktan hatıram, cimbomum bana kalan. Yanar bu şehir yanar, vasiyet.
Zaten Galatasaraylıyım. Buradaki herkes Galatasaraylı galiba.
Evet. Mutlusun değil mi?
Galatasaray her yiğidin harcı değil. Kulağı sar eden bu nazlı nameler. Mezarıma koy sarı laleler. Ölümün
Anne mutluyum, çok iyi.
Hocalarınızdan memnun musunuz?
Evet.
Harcı değil, kulağı sar eden bu nazlı nameler. Sevdana yandım yemin ederim. Sahibisin kalbimin, senin yolun benim kaderim. Tükenmez cesaretim, hem mutluluğum hem kederim. Avrupa'nın Fatihi, yine seni severim. Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim. Sensin, yine seni severim. Yine seni severim. Gönül verdik aşkına, uğruna savaş buna. Allah ömür verirse yolum dik yokuşlara. Çocukluktan hatıram, cimbomum bana kalan. Yanar bu şehir yanar, adı Galatasaray. Sevdana yandım yemin ederim. Senin yolun benim kaderim. Hem mutluluğum hem kederim. Sensin, yine seni severim. Sevdana yandım yemin ederim. Sahibisin kalbimin, senin yolun benim kaderim. Tükenmez cesaretim, hem mutluluğum hem kederim. Avrupa'nın Fatihi, yine seni severim.